Ya bizim bu işler zor ya. Yerimiz yok, yurdumuz yok doğru dürüst. Oradan oraya, oradan oraya gidiyoruz. Ha görüyorsun zaten hiçbir şey yok. Şimdi gittiğimiz yerde aynı bu şekil. Çiftçi kalkınırsa ülke ekonomisi de düzenir. Benim şimdi bu önümde niye 200 koyunum var ki? Benim önümde olsun 500-600 koyun. Millet de yesin, ben de yiyeyim, devlet de kalkınsın. Evet.
Aç adamdan fesatlık gelir. Çalışan adamdan iyilik gelir.